Herkese iyi akşamlar. Ben Ankara Sincan cezaevinde 15 aydır tutuklu olarak yargılanan, yatan Mehmet Gelin'in eşiyim. Eşim benim kronik astım hastası. Cezaevine girdikten sonra 5'e yakın rutubetli sünger yataklarda yatmış. Bu astım hastalığını tetiklemiş ve devamlı öksürmekten de bu sefer kasık fıtığı oluşmuştur. Ağrıları var, ameliyat olması gerekiyor fakat cezaevi koşulları el vermediği için ameliyatı gerçekleşmiyor. Daha bu hafta telefon görüşmemizde de tahlillerinde şeker ve kolesterol ortaya çıktığını söyledi. Bütün raporlarımız elimizde mevcut ve bu insan sadece 35 yaşında ve şu anda gündemi ciddi manada sarsan, herkesi tehdit altına alan kolera virüsü söz konusu. Böyle bir virüs solunum yolları rahatsızlıkları olan, kronik hastalıkları olan hastalar, hele de hasta tutuklular için çok büyük bir risk teşkil etmekte. Cezaevi koşulları bu virüsle baş etmek için hiçbir şekilde uygun değil. Virüs bulaşıp büyük bir kıyım gerçekleşmeden lütfen bu insanları, özellikle hastaları, yaşlıları tahliye edin. Buradan İçişleri Bakanlığı'na, Sağlık Bakanlığı'na, Adalet Bakanlığı'na, Mardin 4. Ağır Ceza Mahkemesi heyetine sesleniyorum. Her türlü adli kontrol şartına razıyız. Yeter ki eşim ve diğer insanlar evlerinde hijyenli bir ortamda, emin bir ortamda sağlıklarını, yaşamlarını muhafaza edebilsinler. Temel yaşam hakkımızı talep ediyorum. Lütfen sesimi duyun. Buradan da ilgili, duyarlı, gönüllü bütün insanlara sesleniyorum. Sesimi duyurabildiğiniz kadar duyurun.